Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yine e, sıralama ile ilgili örnekler yapmaya devam edeceğiz. Yakup arkadaşımızın eşliğinde. Yakup arkadaşımız bu derste katılmak için özel bir talepte bulundu. Onun talebini kırmamak için şimdilik e, dersin bir kısmını onunla birlikte yapacağız. Yakup burada diyor ki aşağıdaki doğal sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamak için önce neye bakıyorduk Yakup?
E, büyükten küçüğe doğru olmak için e, baş.
Önce basamak sayıları eşit mi değil mi ona bakıyor muyduk?
Hı hı.
Basamak sayıları eşit mi?
E,
Hepsi kaç basamaklı sayılar?
üç,
üç basamaklı. O zaman demek ki basamak sayılarına göre yapmayacağız. Neye bakacağız o zaman? Basamak sayıları eşitse
on, e,
en soldaki basamağa mı bakıyorduk?
hı hı.
En soldaki basamaklara bakalım. Kaç yazıyor?
sekiz, altı, dokuz, yedi. Hiçbiri aynı değil.
O zaman hepsi farklı. O zaman sıralamak daha kolay değil mi?
Hı hı.
Nasıl sıralayacağımızı söyle bakalım.
dokuz,
Yani tam olarak sayıyı söyle.
e, dokuz yüz on dokuz.
dokuz yüz on dokuz büyüktür
E, büyüktür sekiz yüz on dokuzdan. sekiz yüz on dokuz büyüktür on altı.
sekiz yüz sekiz yüz on altıdan. O da büyüktür
Büyük. O da büyüktür yedi yüz seksen beşten büyüktür.
yedi yüz seksen beş. O da büyüktür
altı yüz yirmi beşten.
altı yüz yirmi beşten. Evet, bir sonraki örneğimize bakıyoruz. Bunlarda da hep basamak sayıları eşit değil mi Yakup?
Hı hı.
Hepsi kaç basamaklı sayılar bunların?
E, bunların mı?
Evet, şu sayıların dört basamaklı.
dört.
O zaman bunların yine neyine bakacağız? En, en soldaki basamağına bakıyoruz.
beş. Sol basamağına.
dört var.
dört var. üç var. beş var.
beş var. O zaman bunlardan en büyük olanı bulabiliriz. Değil mi?
Hı hı.
En büyük olanı kaçtır?
E, e, bu.
beş olan değil mi yani?
Hı hı. Ay beş bin beş.
beş bin beş, bravo.
Ondan sonra dört bin dört yüz elli üç.
Evet, bu sefer şu iki sayının neyine bakacağız? E, söyle sen bize nasıl yapacağımızı söyle.
Ben yaptım önceden. E, soluna gideceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlar şuradan şöyle çizgi çekeceğiz.
Evet.
Şu iki basamağına bakacağız.
Hı hı.
E, bak en büyük yüzler basamağına baktığımızda en büyük olan sayı dört olduğuna göre dört, dört bin dört yüz elli üç yazacağız.
Yüzler basamağına bakıyoruz. Evet.
Ondan sonra dört bin iki yüz on beşi yazacağız arkadaşlar.
Bravo Yakup. Bravo. Çok güzel. Hemen rengimizi değiştirelim ve yazalım. İlk dört bin dört yüz.
dört bin yüz elli üç.
Aferin Yakup. Sonra
Ondan sonra dört bin iki yüz on üç.
dört bin iki yüz on beş.
on beş.
Sonra da
Ondan sonra üç bin dokuz yüz.
zaten o en küçük değil mi?
Hı hı, üç bin dokuz yüz yedi.
Başka da sayımız kalmıyor zaten. Çok güzel. Şimdi burada neye bakacağız Yakup?
Ee, basamaklarına.
Bakalım kaç basamaklı sayılar bunlar?
beş.
beş basamaklı. O zaman hepsinin basamak sayısı aynı olduğuna göre neye bakıyoruz?
E, sola.
En soldaki basamaklara.
Hı hı.
Sayılarımızı söyle bakalım. yedi, dokuz, sekiz
yedi. Az.
ve dört. Bunlardan hangisi en büyük olur Yakup?
Şimdi e, dokuz doksan altı bin.
Evet. En büyük dokuz rakam olduğu için en büyük sayıda doksan altı bin otuz.
Hı hı. bin otuz.
Bravo. doksan altı bin otuz.
Ondan sonra seksen, seksen sekiz bin dokuz yüz
seksen sekiz bin.
dokuz bin dokuz yüz doksan üç.
Bir daha oku. seksen sekiz bin.
seksen sekiz bin
Evet. Daha sesli ve
dokuz yüz ay dokuz yüz doksan üç.
evet. seksen sekiz bin dokuz yüz doksan üç. Sonra
E, e, yaptıklarımızı şöyle çizelim.
evet.
Şimdi e, ondan sonra yedi bin iki yüz seksen beş, yetmiş bir bin iki yüz seksen beş.
Bir daha düşün. Evet. Bravo. yetmiş bir bin iki yüz seksen beş. Sonra da
Ondan sonra şu.
bunu da çizeyim şöyle. Hı.
Ondan sonra bu da son şuraya da dört yazayım.
Evet. Bunu oku bakalım. Kaç yazıyor?
Ee, kırk yedi bin otuz yedi.
Evet. kırk yedi bin otuz yedi de en küçük sayımız değil mi?
Hı hı.
Evet. Teşekkür ederiz. Bunu da doğru yaptık.
Bunu bir de ben kalemle yapabilir miyim?
Şimdi tabii.
Ee, al, hepsinin e, bu sefer altı basamaklı.
Anlat bakalım bize. Evet.
Şimdi en büyük basamaklarına bakacağız. Bu altı.
Evet. İşaretli ama çünkü göremiyorlar senin gösterdiğini.
E, şu altı, şuraya altı.
Şöyle yapalım Yakup. Mesela en büyük e, şeyinin altına nokta koy.
Bekle. İlk önce
Nokta koysan yeterli.
en büyük bu.
Mesela en büyük rakam hangisi?
Bu.
Şey şöyle yani. En soldaki rakamların altlarına nokta koy ve hangi rakam olduğunu söyle ki. Çünkü seni görmüyorlar ya. Seni göstererek söyle. Mesela en son, bu sayının en baştaki sayının en solundaki rakam kaç?
E, altı.
Heh, onun altına nokta koy ki hangisi? Ama yanlış yere koydun. En sol tarafa koyacaksın. En sol.
Hayır. Şöyle bak. Alayım bir. Mesela bu sayının en büyük rakamı, en soldaki rakamı daha doğrusu altı.
Hı hı. Hı hı.
Diğer sayıların da en soldaki rakamlarını işaretle ve söyle.
E, altı,
Tamam, bunu yaptık. Yok. Diğer sayının ortadaki sayı var ya, şu.
e, yedi,
Evet. Diğerinin de.
beş,
He, şimdi bu sayıların hangisi en büyük olur?
yedi bin, yedi bin dokuz yüz doksan üç,
Ama doğru okuduk mu acaba? Dikkatli oku.
yedi yüz, yedi yüz bin dokuz yüz doksan üç,
Evet. Tamam, şimdi şuraya dur. Büyüteyim rahatça. yedi yüz bin.
eh, yedi yüz
bin dokuz yüz.
bin yüz doksan üç.
Evet.
Ay.
<laughs> Dur ben düzeltirim onu. Şimdi şuraya işareti de koy. Büyüktür işaretini. Sonraki sayımız
Sonraki sayımız altı yüz altı yüz altmış altı yüz altmış altı bin üç üç yüz yirmi dört üç yüz yirmi dört altı bin altı yüz
bin. Bir daha oku. Dur. Sayıyı tam oku bir daha. Dikkatli oku, heyecanlanma.
altı yüz altı yüz altmış altı üç bin yirmi dört üç yüz yirmi dört üç yüz yirmi dört
<laughs> Yine heyecanlandın. Bir daha baştan oku.
e, altı altı yüz altmış altı bin şuraya nokta
Evet. bin. Heh.
nokta üç bin üç yüz yirmi dört altı altı yüz altı yüz altmış altı bin üç yüz yirmi dört.
Tekrar oku. Bravo. Şimdi oldu işte. Şimdi okuduğumuz sayıyı buraya yazacağız. altı yüz altmış altı bin.
Ay.
Dur.
Altı
altı bin üç yüz yirmi kaçtı? dört. dört. Büyüktür. Dur bir dakika. Onu bir daha düzeltelim.
oldu.
Şöyle. Bir daha yap. Heh. Şimdi şöyle kaydırıyoruz. Diğer sayımız.
Yaptıklarımızın şöyle şey yap.
Heh. Dur ben direkt büyüteyim. Sen direkt o sayıyı okursun zaten.
Şey beş bin
Şuraya da nokta koyayım.
beş yüz kırk yedi bin üç yüz on dört.
Yakup, hatırlarsan bu sayıları okurken kolaylık olsun diye ne yapıyorduk?
Nok
Bölüklerin arasına nokta koyuyorduk değil mi?
hı hı.
Arasına nokta koyduktan sonra en soldan beş yüz kırk yedi okuyoruz. Noktayı görünce bin diyoruz. Sonra geri kalan sayıyı okuyoruz. beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk yedi diyoruz. Sonra bin diyoruz. Sonra da üç yüz on dört.
Bir deneme olarak bir yapayım.
Bir deneme olarak yap bakalım.
Evet.
E, beş yüz kırk yedi bin üç yüz on dört.
Bravo. Şimdi bunu
beş bin kırk yedi.
şöyle yazalım. beş yüz kırk yedi bin yedi bin üç yüz on dört. Evet.
Bir de büyüktür.
Ha yok, bitti zaten. Çünkü üç tane sayımız vardı.
Hayır.
Sıralamamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada sayıların hepsini büyükten küçüğe doğru sıraladık. Şimdi bir sonraki etkinliğimizi de diğer videomuzda arkadaşlar çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sen de arkadaşlarına hoşça kalın diyebilirsin Yakup.
Güle güle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.